Herkese merhabalar. Bugün çok harika bir mercimekli köfte tarifi vereceğiz. Tam ölçü, hiç şaşmaz ve muhteşem olur. Bunun için şimdi öncelikle ne yaptık? Bir bardak, bir su bardağı mercimeğimizi, kırmızı mercimeğimizi tenceremize alıp üzerine üç su bardağı su ekledik. Mercimeğimiz iyice pişip helmelenene kadar kaynatacağız. Ondan sonra bulgurumuzu ekleyeceğiz. Evet, kırmızı mercimeklerimiz gördüğünüz gibi hafif sulu bir şekilde güzelce helmelendi. Şimdi içerisine bir buçuk su bardağı ince bulgur koyuyoruz. Şu bir, bu da buçuk. Tam şöyle bir buçuk su bardağı kadar da ince bulgurumu ekledim. Şimdi bulgurlarım kısa sürede yumuşar zaten. Şöyle bir karıştırdıktan sonra altını kapatacağım. Şimdi şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen altını kapattım. Yaklaşık sadece bir dakika altı açık kaldı bulguru ekledikten sonra. Çünkü kısır gibi şöyle bulgurun suyu çekmesi çok kolay. Kendi kendine suyunu çekecek, bir kenarda onu bıraktım. Diğer tarafta bir büyük kuru soğanı yemeklik doğradım. Şimdi bunu bir çorba kaşığı kadar tereyağı, tereyağı bağlayıcı oluyor ve çok lezzetli oluyor mercimekli köftede. Bir yemek kaşığı kadar tereyağıyla ve e, yaklaşık bir yemek kaşığı biber salçası, e, bir yemek kaşığı da domates salçasıyla güzelce kavuracağız. Bakın göstereyim kıvamını da. Böyle gayet yumuşak, gayet güzel. Gayet suyunu da çok güzel çekiyor bir kenarda. Nefis oluyor. Soğanlarımızın üzerine bir yemek kaşığı tereyağımı da ekledim. Şimdi soğanları çok güzel pişireceğim. Yakmadan ama çok güzel pişmiş olması lazım. Ondan sonra salçamızı ekleyeceğiz. Şimdi pişen soğanlarımıza bir, şöyle ikinciyi ölçüyoruz. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledik. Güzelce biraz daha soğanlarımız diri kalmasın diye uğraşıyoruz. Soğanlarımız güzelce kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçası koyduk. Bir yemek kaşığı da biber salçası koyduk. Şimdi salçamızı da biraz soğanlarımızla birleştirip soğan karışımını da ekleyeceğiz mercimek köftemizin içerisine. Şimdi mercimeklerimiz ve bulgurumuzu yoğurma kabımıza aldık. Onun içerisine kavurduğumuz soğanlarımızı, salçalı soğanımızı ekliyoruz ve biraz yoğuruyoruz.
Şimdi baharatları ekleyeceğiz ama baharat kısmı bu işin damak tadı kısmı. O yüzden hani tamamen size bırakıyorum ne kadar isteme, eklemek istediğinizi. Ben şimdi kimyon ekliyorum. Kimyonluca seviyoruz biraz. O yüzden kimyonu biraz fazla ekliyorum. Pul biber. Benimki bayağı acı. Yani siz tamamen ne kadar seviyorsanız ya da hiç sevmiyorsanız hiç eklemeyebilirsiniz. Tuz ve karabiber ekliyorum. Tuzumuzu ekleyelim. Tuzumuz. Biraz da karabiber ekleyeceğim. Ben baharatlıca sevenlerdenim. O yüzden yaparken sürekli kontrol edip azsa biraz daha eklerim. Ona göre siz de ayarlayabilirsiniz. Karabiber. Ben biraz daha kırmızı biber şimdi ekleyeyim. Sonra dediğim gibi tadına baka baka gideceğim. Az gelirse biraz daha ekleyeceğim acısını. Böyle biraz acılıca, biraz kimyonluca çok güzel oluyor çünkü. Evet, baharatlarla beraber soğanlı salçalı karışımımızı da bulgurumuza ve mercimeğimize yediriyoruz güzelce. Yoğuruyoruz bu şekilde. Arkasından yapılacak hiçbir şey kalmadı. Aslında mercimekli köfte son derece basit, son derece besleyici ve son derece güzel. Yapması çok kolay. Şimdi bunun üzerine sadece taze soğan ekleyeceğiz. Çok yakışıyor bol taze soğan. Yaklaşık sekiz on tane taze soğan ve bir bir buçuk bağ kadar maydanozu ince ince doğrayıp ekleyeceğiz. Sonra mercimekli köftelerimizi sıkacağız. Güzelce marullarla beraber servis edeceğiz. on numara bir yemek olacak. İnce ince doğradığımız taze soğanlarımızı ekledik. Maydanozumuzu da ekleyelim. Evet, ince kıydığımız maydanozlarımızı da ekledik. Şimdi son bir yoğuruyoruz. Evet, bol yeşillikli gördüğünüz gibi. Biraz daha baharat ekledim ben bu arada. Biraz daha kimyon, biraz daha acı biber ekledim. Acısı az olmuştu. Dediğim gibi baharatları tamamen damak tadınıza göre ekleyin. Şimdi sıkım işleminde tekrar birlikte olacağız. Evet, mercimekli köftelerimizin sıkım işlemini de bitirdik. Tam ölçü, hiç şaşmaz. Gerçekten son derece lezzetli. Ne çok kuru, ne çok cıvık. Dediğim gibi tam birebir tutar bu ölçü her zaman. Çok da lezzetli oluyor. Yeşilliğini de bol koyarsanız, baharatla da elinizi korkak alıştırmazsanız çok güzel bir mercimekli köfte çıkıyor ortaya. Yaklaşık dört kişilik, yani hatta beş kişilik de yeme performansına bağlı olarak dört beş kişilik diyelim. Ölçüyü artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ama dediğim gibi tam tutar, hiçbir zaman şaşmaz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Sevgiler.